Kitabımızın adı Kendini Beğenmiş Maymun. Koca bir ormanda koca bir ağaç varmış. O ağacın üzerinde kendini beğenmiş maymun yaşarmış. O maymun diğer hayvanlarla birlikte olmayı istemezmiş. Diğer hayvanlar da maymunun yanına gelip onu rahatsız etmezlermiş. Kendine bırakırmış. Ve bir gün köpekle geyik karşılaşmış. Geyik demiş ki, köpek neyin var, niye üzgünsün? Köpek de demiş ki, çünkü kaplan yüzünden, kaplan hep yavrularımı almaya çalışıyor. Ve bu durumu maymun ve geyik bir şey yapmam lazım demiş. Maymuna söylemişler. Maymun da bir şartı vardı. Eğer beni kral seçerseniz dedi maymun. Ve geyik de dedi ki bunu hafta sonu seçimini yapacağız dedi. Yarışma başladı. Ve yarışmayı ceylan kazandı. Maymun bu durumu itiraz etti. Kibirlik yaptı. Siz beni seçmediğiniz, ben size yardım etmeyeceğim. Artık işi size bırakıyorum demiş. Ve maymunun ağacına bir yılan gelmiş. Maymuna saldırmış. Maymun kaçmaya çalışmış ama kaçamamış. Yere düşmüş. Ve yılan da ona saldırmış. Çığlıklarla diğer hayvanlar maymunun sesini duymuş. Diğer hayvanlar maymunun yanına gelmiş. Maymunu kurtarmışlar. Ama maymun kibirlilik yapıyordu her zaman. Hiç kimseye yardım etmiyordu. Maymun da çok çok ağrımış. Her yeri çok acımıştı. Onu kurtardılar. Geyik dedi ki birlikten kuvvet doğar.